Şimdi taze geldi, sıcak.
Söyle.
Yeni şimdi.
Böyle buğusundan.
Tamam.
Beşiktaş'ta bir Caulker yoklaması olmuş.
Bak mantıklı olur.
Hatta menajeri Alanya'ya gitmiş diye bir şey duydum.
Mantıklı olur. Şöyle mantıklı olur. Bir bilgi vereyim Fırat Güner.
Bu arada da son
Sene sonu kontratı bitiyor.
bitiyor.
Alanyaspor'la kontratı yenilemiyor Caulker.
Ve Alanya ile Beşiktaş'ın ilişkileri çok taze sıcak.
Yani benim duyduğumu söyleyeyim. Alanyaspor demiş ki 1 milyon avroya getirene ben Caulker'ı veririm demiş ama bu Alanyaspor söylediyse öyle tahmin ediyorum. Sene sonu kontratı bitecek oyuncu için 500-600 bine bile okey der Alanya.
Tabii şimdi Caulker ya Wellington'dan, Montero'dan falan iyi stoper. Ya bunu tartışmam ben. Yani Vida evet, çok iyi stoper.
Çok iyi stoper bence. Ligin en formda stoperi bence.
Evet ama tabii şu var yani Ljajic gitti 13 yabancı. Ljajic gitti 13 yabancı.
Tamam.
Ya stoper alacaksın ya forvet. Ha şunu yapabilir mi Beşiktaş?
Montero'yu çıkarabilir misin?
Montero'yu çıkartabilir mi? O bir seçenek. Doğru mu olur?
Çıkartırsın, ne olacak yani?
Kiralık olduğu için doğru.
Çok yüksek maliyet de değil.
Geri yollayabiliriz.
Oynatmayacaksan eğer.
Kira ama işte orada yaptığı anlaşma önemli. Yani oynatma şartı verdi mi veya sezon sonuna kadar, hayır sezon sonuna kadar kalacak şartı verdi mi vermedi mi vesaire.
Yok canım, oynatma şartı verir mi Beşiktaş?
Bunların hepsi soru işareti. Ama plan, Barış Yurduseven'in verdiği bilgi doğrultusunda plan Montero'yu gönderip Caulker'ı almaksa doğru plan.
Caulker'ı almak isteyen başka bir İstanbul takım daha var ama.
İki tane daha var. Yazıyorlar. Galatasaray, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a da Fener'e.
Ya benim bir tanesini biliyorum. Bir tanesi Medipol Başakşehir.
Hı-hı.
Galatasaray'la Fenerbahçe'ye de söylüyorlar. Bu arada Mandzukic'i Beşiktaş eğer almazsa ben Karagümrük'ün talip olacağını duydum.
Hı-hı.
Karagümrük'te <laughs> vallahi herkes alıyor ha.
O şöyle, şimdi Süleyman Bey diyor ki, kendisiyle sordum bunu
Karagümrük.
Hı?
kendisine, Mandzukic doğru mu diye. Dedi ki doğru. Eğer hakemler bize karşı böyle devam ederse Benzema'ya bile teklifte bulunacağım dedi. Vallahi kendisi dedi. Hatta ben de güldüm. Ben ciddiyim dedi.
Ne oldu hakemlerle ilgili ne oldu ki?
Böyle şimdi her maç Karagümrük'ün maç her maç yani her maç her maç
Vallahi tesadüf mü diyeyim bilmiyorum da yani evet. Karagümrük maçlarında
Karagümrük'e özel mi diyorsun?
yani yok bir yani özel bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bu kadar olmaz yani bir kulübe
Süper Lig'de peki bir şey söyleyeceğim. Kaç maç var haftada?
haftada 10 maç.
Kaç maç oynanıyor? Tamam. Kaçında iyi hakem falan diyoruz.
yok ama bir takıma her maç olur mu yani?
Ya her maç bir şey oluyor.
Her maç tamam da ama Karagümrük'ünkü bambaşka ya.
Samet Hoca da bıraktı. Kayseri kaç tane puanı gitti Kayserispor.
İyi ki seyircisiz oynanıyor bu maçlar. Yani hakem arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok şanslısınız. Şu an şu seyirciler geri dönmeden ne yapacaksanız yapın bu kulüplere. Ama seyirci dönerse... Şimdi Süleyman Bey dedi ki Mandzukic'e eğer Beşiktaş olmazsa teklifte bulunacağım. O olmazsa bu arada iki maçımı da hakemler bana söylediğini söylüyorum.
Hı?
Bize aynı şekilde devam ederse Benzema'ya teklifte bulunacağım.
Benzema işi olmaz, zor biraz.
Yani şöyle, yani ben artık bu korkuyorum dedi.
Tabii Karagümrük.
Bu oyuncularla korkuyorum, bu takımla korkuyorum.
Anladım.
7 tane, 8 tane ceza, her hafta ceza, her hafta tekme, her hafta sakatlık, hakemler var, penaltı.
Tabii Karagümrük seyircisi gelirse tabii Hakemler de yani biraz enerjileri düşebilir yani. <laughs> Bu hataları yaparlar.
Ben
<laughs> Karagümrük seyircisi gelirse.
Yani ama yani bu bir kulübe bu kadar
Beşiktaş'tan çıkmadan Karagümrük'le ilgili bir şey daha söyleyeyim. Sonra Beşiktaş'a devam edelim. Erken zamanda 5 Ocak'tan önce oyuncular anlaşmasını inanılmaz takdir ediyorum.
Büyük iş.
Ancak
yarım günde, yarım günde.
oyuncuların bu kadar erken hepsinin birden sahaya sürülmesi konusunda eleştiriyorum.
Sebebini söyleyeyim.
Söyle.
Sebebini sordum. Ben de kendisiyle konuştum.
Söyle.
Dedim ki ya bu niye? Barış'ım dedi sen kadrolara bakmıyor musun dedi ya. Bir bak da böyle yok oyuncum, sahaya çıkaracak oyuncum yok. Trabzon maçında biliyorsun oyuncu değiştiremedi. Genç oyuncu altyapıdan oyuncularla koydu.
Ya sağ bek konusu mesela Hedenstad yerine Ramazan vardı kadroda yani.
Yok. Yok yani hani bir orası konuşulabilir ama hani diğer oyuncu yok. Oyuncusu yok. 7 tane 8 tane oyuncusu sakat, cezalı.
Anladım. Peki.
Her maç bu hafta ya Fırat Aydınus ya. Fırat Aydınus gibi bir hakem.
Hakemler konusuna girmeyelim ya.
Yok yok. Hayır, Fırat Aydınus gibi bir hakem mesela o bile Karagümrük maçı nedeniyle ceza aldı.
VAR'dan dolayı.
Yani bilmiyorum da ben yani o dediğin lisans olayı mükemmel.
Verilen maç geri alındı şeklinde bilgi var. Evet.
Ya bir de stadı yok, bir şeysi yok. Yani hakikaten günah ya. Ben Süleyman Hurma ve arkadaşlarını tebrik ediyorum.
Aydın Hasic kiralanacak mı?
İleri üçlü, ona gireceğim de ileri üçlü hashtag'ine ve kendi Instagram hesabıma Firat Güner'e çok fazla Talisca sormuşlar. Aslında girmeyecektim Talisca'ya ama Talisca konusunda girelim madem.
Gene mi Instagram'dan story atıyor?
Yok yok bir şey atmıyor. Şimdi Talisca ulaştı artık. 1 milyona ulaştı ya takipçisi. O bıraktı o işleri.
Ha tamam.
Valla 1 Şubat'ı bekliyor Beşiktaşlılar.
Bu da şey gibi mi?
Evet.
Zahavi gibi mi?
1 Şubat'ta bir anda 1 milyondan 700 bine düşebilir o yani.
Arkadaş Beşiktaş
Vallahi ben de o eyleme katılacağım. Beşiktaşlılar adına katılacağım.
taraftarı 1 Şubat'a hazırlansın o zaman Veli.
Beni de alın Beşiktaşlılar.
Gündemde yok. Oyuncunun öyle bir niyeti yok. Ortada bir görüşme yok.
Bak.
Beşiktaş yönetimiyle bugün de konuştum. Talisca'nın gelmesiyle ilgili herhangi bir ne oyuncudan bir talep var, ne kulüpten bir talep var, ne Beşiktaş'tan bir talep, hiçbir şey yok ortada Talisca ile ilgili.
Program
Orada yapıyor yangın sosyal medyada. Ama Talisca ile ilgili Beşiktaş'ın bir hamlesi şu anda hiç yok. Çünkü 8-9 milyon euro alıyor. Şundan bahsetmek lazım Veli. Mandzukic için Beşiktaş 250 bin euro pazarlığı yaparken yılda 9 milyon euro alan Talisca'yı nasıl alacak?
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Nasıl olacak? Doğru söylüyorsun.
Orada bir o seviyor o işleri, Instagram işlerini.
Ayıp etti Talisca.
Program sonrası Talisca'yı takibe alıyorum.
Söyleyelim.
1 Şubat'ta da
Sonra
Sonra
Beşiktaşlı taraftarların eylemine ben de katılıyorum.
ben ama onun iletisine yorum atmıştım. Taraftar seni bak bu 1 milyon 10 bine düşer diye uyarmıştım onu.
onu yanıt vermedi değil mi onu?
Ben de katılacağım.
Yok vermedi.
Hepsine veriyor, ona yanıt vermedi. Tabii orada işine gelmedi büyük ihtimalle.
Ona vermedi. Ona vermedi.
Hasic kiralanacak mı? Eğer kiralanırsa ben bir futbol sever olarak sezon başından beri, ilk günden beri Bir Hasic hayranı olarak bu sezon iki futbolcum vardı favori biliyorsunuz.
Evet.
Birisi Hasic, diğeri Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir, onu zor toparladık seninle, zor aldık.
Ama Hasic'ten çok bahsetmedi, o yüzden çocuk iyi durumda.
He, evet, Abdülkadir bitti biliyorum.
Yo bahsettim ya. Ben hatta şunu söyledim. Beşiktaş da bu sezon oynasın.
Kadir'den bahsetmiyor. 3 haftadır durumu iyi.
11'leri bak bulsun düzenli olarak sene sonu 15 milyon avroluk bir oyuncu olur.
Konuyu değiş.
Bak vallahi ciddi söylüyorum.
Teles gibi mi?
<laughs>
Beşiktaş'ın Szoboszlai'sidir.
Vay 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 vay.
Vallahi bak ya Aydın Hasic Beşiktaş'ın Szoboszlai'sidir.
Aydın Hasic Beşiktaş'ın
Bu yaşta bu fizik. O şut nasıl bir şut Allah aşkına?
Ya arkadaşlar o şu golü göstersene bak şimdi bak.
gösteriyor işte.
Ne oldu?
Bir dakika. Bu gol var ya.
Hı?
Bak bu gol şimdi golü görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Muhteşem bir vuruş.
Şimdi bu bir de haftanın golü, evet.
Haftanın golü. Haftanın golü mü?
Haftanın golü.
Bence de
Belki ayın golü bile
Tamam.
haftanın golü.
olabilir yani.
Bak bak bir dakika. Şimdi gitme gitme ya. Şu Hasic'e gelsene, Hasic'e gel.
Az önceki gol, az önceki gol.
Arkadaşlar Hasic'in golünü bir gösterelim 20-25 kez.
Bu <laughs> hafta Hasic'in golünü bir gel ya ne olur.
Gelecek şimdi, sen söyle.
Yok yok gelmeden.
Yap yorumunu. Arkadaşlar o değil. Hasic'in bu hafta attığı golden bahsediyoruz.
Hasic az önce verdik yani uzaktan 90'a giden.
Evet.
Evet.
Bu hafta bu şimdi gol ya bak şimdi giriyor ya içeri bak vuruyor gol.
Evet.
Şimdi filede bu hafta geçen hafta Mamak Spor Pazar Spor maçı var.
Çok kalite.
Yan hakem <laughs> Sedat Bayrak diye bir arkadaş yan hakem.
Ben de bir şey diyeceksin. <laughs>
Gitti yine. Evet.
Bak bak.
Bakalım.
Bak şimdi bu pozisyonu var ya gol vermezdi. Ya bir gol vermedi Mamak Spor'a. Top kalenin içerisinde filelerde geziyor. Kaleci dört parçada topu dışarı çıkardı. Oyna dedi. Devam etti. Dönüşte 2-0 oldu. Şimdi bu gol ya yok devam ettirdi.
Açısını kapatıyor diye mi vermedi? Ne?
Filenin içinde geziyor top.
Allah aşkına.
Vallahi Sedat Bayrak yardımcı hoca. Mesela bu olsa bu golde ortaya koşmazdı.
Abi,
Kesin koşmazdı. Bu gol onun yanında gol değil.
ya bir sürü hocam.
Mükemmel bir gol. Ama yani bu alt liglerde de acayip hakem işleri oluyor.
Abi Süper Lig'de hakem Beşiktaş'a gol attı ya.
Onu gördüm, şoktayım yani. Ya ne bırak sen de anca
Atmadı mı?
Hakem, aman hakem
neyi gol
Niye
konusuna girme abi.
attı
sen her şeyi
Vallahi uzun sürecek şimdi.
yani.
hatırlıyorsun, onu hatırlamıyor musun? Ne maçıydı?
Hatırlıyorum Ahmet Akçay sırtına vurdu.
Ne maçıydı?
Ankara Gücü Beşiktaş 1-0.
Topa en son kim dokundu?
Hüsnü abi. Ya hakem de ondan önce Hüsnü abi.
Hakem. Tamam, hakem attı golü.
Evet. Ya tamam da ya yok bir şey.
<laughs> Oluyor bunlar futbolda.
Ben Beşiktaşlık bir şey demedim.
Tamam.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu hani
Ha, futbolda var yani bunlar.
Sedat Bayrak.